Kim zinayı serbest bıraktı?
Kim bıraktı abi?
Kim bıraktı? Recep Tayyip Erdoğan.
Sizi
Kim suçtan çıkardı? Kim suçtan çıkardı?
şu layık zihniyet, layık zihniyet.
Kim cezasını kaldırdı?
Layık zihniyet. Şimdi ceza koysa şeriat geldi derler.
Abi zina.
Ya bırak Allah aşkına şimdi kim?
Kanunu kim hazırladı? Tayyip getir de kanunu atan kim?
He.
Kim getirdi?
Siz.
Üçlü koalisyon getirmedi mi? Beyefendi doğruyu konuşalım. 3 gün sıkıntı çektik diye ortalığı karıştırmayın lütfen. 3 gün.
Bak bak bir dakika şimdi bir saniye. Türkiye'de kaç tane parti var? 120 parti. Hangi ülkede 120 parti var? Demokrasinin ta şeyi burada. Kralı. Yani Erdoğan zamanında artık herkes konuşuyor. Daha önceden kimsenin ağzını açamıyordu ya.
Tayyip, ne yaptı Tayyip?
Tayyip bir numara adam. Dünyanın en demokratik adamı.
Tayyip gelmiş geçmiş Türkiye en büyük adam. Niye öyle şey diyorsun ki?
Tayyip konuşamazdı.
Ya bırak CHP. CHP diye bir parti kalmadı. CHP artık bitti. CHP diye bir parti kalmadı.
Ben buna inanıyorum.
He.
Bugün bizimle yapacaksınız. Tamam mı? Bugün sıkıntı var. Hayır, bugün sıkıntı var. 28'inden sonra birbirinize düşeceksiniz.
Niye düşelim?
Evet, öyle olacak. Hatayı bizden arıyorsunuz. Hiçbir zaman hatayı kendilerinden aramadılar. Bugün gözünüzün gördüğü, bak beyefendi, bugün gözünün gördüğü ne varsa AK Parti'ye aittir. Ne gördünse AK Parti yaptı. Ne gördünse. Ne gördünse.
Topbaş nerede?
He?
Damadı nerede? Bunları anlat bakayım. AK Parti kurulduğunda Meral Akşener vardı bir kere masada ama Meral Akşener hain diyorsunuz. Yanınızda vardı.
Allah aşkına ya.
Şimdi bunlar olmasaydı.
Allah Allah.
Şu AK Parti'nin bak konuşuyorlar arkadaşlar bizi boş ver. Şu AK Parti'nin yaptığını 100 yıllık devlet yapmamış. Ya bugün bir kilo ya boş konuşuyorsunuz. Ya konuşanlar buraya gelenler aynı zihniyet gelmiş yani konuşuyor.
Bunu söyle.
Ya bugün nereye gidersen git.
Ne yaptı, ne yaptığını ya bir de ne de ki bu ülkeye şu
Arabaylar, gemileri, yerleri. Ya Türkiye'nin başlamaşı. Buradan Sivas'a gidiyor frene basmıyorum. Koy koşma.
5 yıldızın birini de bu yaptı deyin bana, söyleyin ya.
Namkör olmayın. Bugün
Ya söyleyin beyefendi, bu adam ne yaptı?
Sen bugün iki tane bayram ikramiyesi alıyorsan Kılıçdaroğlu sayesinde alıyorsun.
gel.
Meclise bütün sunulan neye ret veriyorsun?
Yapma ya. Yapma ya. Yapma ya. Biliyoruz ki bu adam iktidara gelince o elimizdeki 2000 lirayı da alacak beyefendi, yapmayın.
Meclise bütün sunulanlara ret veriyorsun. Red verdin. Red, red. Kılıçdaroğlu bütün dosyaları sundu meclise, red verdin. Red, red.
Neyi vaat ediyor? Gidiyor 300
Dur dur dur
Red verdin. Red.
milyar dolar
dur dur dur.
Hırsız değil.
getireceğim diyor.
Ya bırak.
Hırsız değil.
Nereden
Hırsız değil.
Ya
Hırsız değil.
getirecek onu?
hırsızın alası,
He,
Kılıçdaroğlu hırsız değil.
hırsızın alası.
borçlanarak bu
Kılıçdaroğlu hırsız değil.
Hırsızın alası.
devlet idare edilmez.
Kılıçdaroğlu hırsız değil.
Bak bak, hırsızın alası.
Borçla bu devlet idare edilmez.
Şimdi adam kasetle geldi mi? Kasetle gelen adamla hayır gelir mi? Kaset adam. Kasetle gelen adam demokrasiden kimse bahsetmesin.
Ya git de oyun kadar konuş, oyun kadar.
Şu büyük şehre geldiler ne yaptı?
Ya kasetle
Söylesene.
Sen oyun kadar
gelmiş.
İmamoğlu geldi ne yaptı?
konuş, oyun kadar konuş. 26 oyun var. 26 demedin 80 sene.
İmamoğlu geldi ne yaptı? Bir konuşsana. Gel. İmamoğlu geldi ne yaptı ya? Soydu ülkeyi, batırdı, belediyeyi gitti.
İmamoğlu ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı söyle. Ülkeyi batırdı.
Ha şu projeyi görüyor musunuz? 800 milyar. Hangi proje yok? Ama 8 milyar.
Görmüyorsan sana artık ben yazıklar olsun diyeceğim.
Ha, ne yapmış? Ne yapmış? Söyle bakalım ne yapmış?
İmamoğlu'nun yazdığı projeyi görmüyorsan yazıklar olsun.
Ne yapmış? Ya söyle İmamoğlu ne yapmış? Bir tane çivi var mı çivi?
Oyun kadar, %20.
Belediye borca batırdı, kaçacak gidecek. Ondan sonra gelen belediye ödeyecek. Ne yapmış? Bir çivi çakmış mı İmamoğlu şu memlekete? Bir çivi çakmış mı? Allah. Ya desene bir çivi çakmış mı? Ya bulan metrolara iki adam koyup çalıştıramıyor.
Burada oyun kadar konuşacaksın. %25'lik konuşacaksın, 50'lik konuşmayacaksın.
Bizim oyumuz %51'di de biliyorsun.
Kim?
Ha, belli oluyor.
He belli oluyor He. Burada oyun kadar konuşacaksın.
Belli oluyor. Burada vatandaşın kadar.
25 oyun.
YSK'yı da bağladınız ha. Bir mesaj attı YSK'yı da bağladınız arasında.
Ya onu senin gibiler mesaj attı. Kim attı ki?
Abi sen matematik hiç hesapladın mı? Harbiden sen matematik.
Sen ne diyeceksin?
Bak %60'dan
Ya biz sizi 21 seneden beri yeniyoruz. 21 seneden beri. 21 seneden beri yeniyoruz. Bura çıkacaksın, oyun kadar konuşacaksın. Oyun kadar konuşacaksın.
%60'dan bak abi ama bak dinlersen konuşacağız. Buradaki bütün gençler matematik uzmanı. Matematikte dersin ki matematikte bir sabit denge vardır. Matematikte der ki %60'dan abi bir saniye bir saniye %60'dan birisi %49'a gelirken birinin de doğal olarak alttakinin rakamı yükselmesi lazım.
%70'ine geliyor.
Ama neden yükselmiyor?
4 tane burada kim karlı biliyor musun?
Ben de bunu anlayamadım.
4 tane yamalak var.
O kadar çaldı çaldı da 49 buçukta mı kaldı?
Adamlar Avanta'dan 15'er tane milletvekili aldı. Avanta'dan 15'er tane milletvekili aldı.
Yarım puan alamadı değil mi?
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Çaldı da yarım puanı mı alamadı? Yapmayın.
Kılıçdaroğlu bak sana ne söylüyorum.
Yapmayın abi.
Kılıçdaroğlu bitti demeden bu iş bitmeyecek. Sana ne söyleyeyim.
Hani? Ben Kılıçdaroğlu'nun yerinde olsam ne yaparım biliyor musun?
Kılıçdaroğlu bitti demeden bu iş demeyecek. Kılıçdaroğlu
Eskiden Osmanlı döneminde biz Hristiyan çocukları devşirip Hristiyan toprakları fethediyorduk. Şimdi de Hristiyanlar bizim Müslümanları kullanıp bizim toprağımızı fethediyor. Olay bu. Başka hiçbir şey yok. İşin özetini söyleyeyim ben. Yani seçimdir, şudur, budur falan. Yani Tayyip Erdoğan Kılıçdaroğlu'nun sayesinde sürekli iktidarda oldu. Kılıçdaroğlu niye sürekli CHP'nin başında kaldı? Tayyip'e çalışmak için. Başka hiçbir şey yok. Başka birisini getirmiş olsaydık bu şekilde olmazdı.
Teşekkürler.
İstediğim bu ya. Başka bir şey yok. Yani
Seçimler ikinci tura kaldı. Kimi destekliyoruz ikinci turda?
Abi Sinan Oğan'ı destekliyordum. Milliyetçi bir adam. İnşallah hayırlısı olur ama CHP'nin tarafına geçeceğini düşünüyorum. Ama zor gibi de gözüküyor çünkü diğer tarafta HDP var, Yeşil Sol Parti var şimdiki adıyla. Abi ekonomi kötü. Bizi kim savunacak, bizi kim kurtaracak bilmiyoruz yani. Telefonla çıkarabilirim isterseniz. Yani o.
Gönlünüz kimden yana?
Karşıma çıkabilecek bir dayı gelsin.
Gönlünüz kimden yana?
O kadar.
Gönlünüz kimden yana daha çok?
Abi gönlüm Sinan Oğan'da. Çünkü
Sinan Oğan şu an CHP dese CHP mi vereceksin?
mecbur vereceğim abi. Mecbur. Ben artık bu şeyden yoruldum abi.
14 Mayıs pardon seçimler ikinci tura kaldı abla. İkinci turda kimi destekliyorsunuz?
Abi halk memnun.
Şu anda halk memnun. 50-50. 50-50. Bence ikisini de getirip koymaları lazım. Madem halk ikisi de memnun. Bu halk ikisine de getirip verecekler. İkisini de getirine karşılıklı zaten yüz yüze görüşüyorlar. O diyor PKK'lısın, o diyor Hüdaparlısın. Biz de burada toplanıyoruz. Haydi kaldır kaldır taş at birbirimize. Onlar öyle seyrediyor. Kim kazanırsa kazansın. Şuna ben 4 lira veriyorsam, şuna şu suya 4 lira veriyorsam gerisini sen düşün. Şu da emeklilere bak, Allah'ını seversen. Benim gibi elinde bir su bir simit. Ya ne diyeyim ben? Ne diyeyim daha başka ne diyeyim? Dayıya baksana. Bir kişi öldürmüş de 40 bin kişi. Ulan senin tırnağın bile o kadar diyemez be. Bunlar vatan haini böyle insanlar. Bunun gibi insanlar vatan haini. Birinin 40'ı bir tutuyor. Biri de aynı, 40'ı da aynı. Nalet olsun o insanlara. Böyle bir savunma mı var ya? Bir tane öldürmüş de, öbürü 40 bin tane öldürmüş de. Ulan bir acı tatsalar bunlar ya. Acı tatsalar da görseler ya. Başka bir şey demiyorum abi.
Teşekkürler abi. Abla soralım mı? İkinci turda kimi destekliyorsunuz? Sana sormadım.
İki.
İkinci turda kimi destekliyorsun?
Yok, hiç cevap vermeyeyim ben.
Konuşmak isteyen var mı? Dayı. Dayı soralım mı dayı?
Ne kurban?
İkinci turda kimi destekliyorsun?
Vallahi ben aman kurbanım sorma bana. Çünkü ben insanlara ayıp olur, kalbini kırırım.
Abi soralım. İkinci turda kimi destekliyorsun? Soralım mı abla?
Kimi destekleyeceğiz? Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğiz.
Neden Kılıçdaroğlu abi?
Tabii ülkeye bir refah gelsin ya. Sıkıldık bu yönetimden. Sıkıldık. Hüdapar'dan da sıkıldık biz. Hüdapar bir daha geldi girdi. Terörist niye geldi işlerine girdi onların? Bir şey diyeceğim o.
Teşekkürler abi.
Ne sorun nedir?